Hayal. Bak Savaş'ı severim. İyi çocuk. Muhabbeti takılması falan güzel. Ama sen yarım saat önce ağlıyordun. Hani ben anneme rağmen senin gönlünü hoş etmek için sana diyorum ki hadi oraya gidelim, hadi buraya gidelim. Bana gelince yok. Savaş geldi, aradı, hemen buradayız.
Ya Savaş dün geceyi konuşmak istedi. Meraklıyım işte. Ne yapayım? Hem zaten kafam dağılır. Ne yapsaydım? Bütün gece oturup kucağında annemin hakaretlerine mi ağlasaydım Onur?
Yani tamam öyle demiyorum da. Hayal, ben askere gidiyorum, farkında mısın? Hani insan bir özel ilgi bekliyor, alaka bekliyor ya.
Ya tamam aşkım, gidiyorsun askere ama 21 gün bedelli zaten.
Sağ ol ya. Ben de demiyorum şimdiden gözyaşlarına boğul bana mektup yaz diye ama... Hayatım, son 2 gün. Zaten gözlerden uzak yaşıyoruz bu ilişkiyi. Bunun da şimdi 10 saatini Savaş'la geçireceğiz.
Ben dün gece neler olduğunu sana anlattım değil mi?
Hayatım, konu dün geceyse eğer bizim Savaş değil hayatla buluşmamız lazım. Ama biz kıza haber bile vermedik.
Ya Savaş öyle istedi. Belli ki hayat hakkında konuşacak. Ben gidiyorum şimdi. Sen de gel sonra kahve içmeye.
Ötme, sakın ötme, sakın ötme.
Selam. Çok bekletmedim değil mi?
Ben hayata aşık oldum.
Ha?
Ha?
Erken çıkıyorsun.
Erken gelmiştim zaten. Yarın saatinde gelirim.
Şu Savaş'ı ne kadardır tanıyorsun?
Pardon.
Merak. Sadece merak.
Durup dururken neden merak ettiğini anlamadım.
Durup dururken değil. Dün geceden sonra diyelim.
Demeyelim. Dün geceden de savaştan da sana ne diyelim. Huzursuz olmaya başladım. Ve huzursuz olduğum yerde bulunmam. Bak, duvarlarım bitmek üzere. Bence yarın bıraktırma.
Hayal. Unut gitsin ya, tamam mı? Ha Onur sen de. Tamam, öyle bir şey demedim ben. Öyle bir şey yok.
Savaş, niye bu kadar kasıyorsun? Pardon da hayata aşık oldum demeni büyük bir haber falan mı zannediyorsun? Bütün yaz beraberdik. Sen daha ağzını açmadan ben hayata karşı bir şeyler hissediyorum diye bayrak sallıyordun zaten. <laughs> Değil mi? Hatta biz bir ara sizin böyle gizli saklı falan beraber olduğunuzu bile düşündük.
Sizin gibi mi yani?
Ay kardeşim benim.
Sorun hayatın her ağzımı açtığımda delirmesi. Ya bence garip ve manasız bir şekilde sana olan hislerini kendi dahil herkesten saklıyor. Ay ne var bunda bu kadar büyütecek? Ne olmuş canım birbirinize aşık olduysanız? Yani hani sorun annesiyle babansa, yani bu evlenme durumu falan.
Unutun gitsin ya. Tamam mı? Unutun gitsin. Ben saçmaladım çünkü.
Ya aa,
Bence ikisi de abartıyor.
çok saçma. Sanki aralarında bir engel varmış gibi.